Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir tarih denemesiyle daha karşınızdayım. Ee, genel kültür videosu çekecek vaktim olmadığı için arkadaşlar hiç değilse bir tarih denemesi çözelim istedim. Sınava son iki gün kaldı. İnşallah sizler için faydalı olur. Belki de inşallah bu denemenin içinden bir soru çıkar arkadaşlar ya da benzeri. İsterseniz hemen yine de bilgilerimizi tazelemek adına sorulara başlayalım arkadaşlar. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde Kağan'ın devlet, yönet devlet yönetme yetkisinin gök tanrıdan alındığına inanılmıştır. Bu düşünceyle Kağan dünyayı hakimiyeti altına alarak yönettiği bütün insanları adaletli bir yönetim ile huzur, refah ve barış ortamında yaşatmayı görev kabul etmiştir. Bu bilgilere dayanılarak İslamiyet öncesi Türk devletleri ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Kut anlayışının görüldüğü diyor. Kut anlayışının görüldüğüne ulaşılabilir. Çünkü bakın e, devleti yönetme yetkisi gök tanrıdan alındığına inanılmıştır diyor. Bu zaten kut anlayışıydı. Türk cihan hakimiyetinin amaçlandığı. Bakın burada dünyayı hakimiyeti altına alarak yönettiği diyor arkadaşlar. Dünyayı hakimiyeti altına alarak yönetmek istemesi Türk cihan hakimiyeti mefkuresidir arkadaşlar. Teokratik yönetim anlayışının egemen olduğuyla bu bir dursun. Bununla ilgili herhangi bir bilgi yok. Sosyal devlet anlayışının yaşandığı. Bakın burada diyor ki ne diyor? Bütün insanları adaletli bir yönetim ile huzur, refah, barış ortamında yaşatmayı görev kabul etmiştir diyor. Bu da sosyal devlet anlayışıyla ilgilidir. Kut anlayışının temelde siyasi amaçla kullanıldığı diyor. Burada da kut anlayışını vermiş ilk başta. Kut anlayışı ile e, kut anlayışından sonra dünyayı hakimiyetini alarak yönetmesinden bahsediyor arkadaşlar. Demek ki siyasi bir amaçla kullanıldığını da çıkarabiliriz. Teokratik yönetim anlayışının egemen olduğunu diyor. E, teokratik yönetim anlayışı zaten İslamiyet öncesi Türk devletlerinde hakim olan bir şey değildi. Bunu da zaten paragraftan da çıkaramıyoruz arkadaşlar. Cevabımız dolayısıyla C olmuş oldu. bin yüz seksen yedide Hıttin Savaşı'nda Haçlılarla mücadele ederek Kudüs'ü geri alan kumandan aşağıdakilerden hangisidir? Hepinizin bildiği gibi arkadaşlar, Kudüs'ü Haçlılardan geri alan, Hıttin Savaşı'nda Haçlılardan geri alan komutan Selahaddin Eyyubi'dir arkadaşlar. Eyyubiler Devleti'nin de e, en parlak zamanını yaşatan hükümdardır Selahaddin Eyyubi. Üçüncü sorumuz. Sibernetik alanının kurucusu olarak bilinir. Otomata adlı eseri vardır. Özellikleri verilen Türk İslam bilgini aşağıdakilerden hangisidir? Bu soru çıkmadı arkadaşlar ama inşallah çıkar artık çünkü çok önemlidir. El Cezeri'dir arkadaşlar. Sibernetiğin kurucusu olarak bilinir. Otomata adlı eseri vardır. Cevap El Cezeri olmuş oldu. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde miri arazinin özellikleri arasında gösterilemez? Osmanlı topraklarının büyük bir bölümünü oluşturması, evet çoğu toprak miri topraktı arkadaşlar. Mülk topraklar neydi? Miri toprak Mülkiyeti devlete ait olan topraktı. Bunun karşısında ne vardı? Mülk topraklar vardı. Mülk topraklar da şahıs topraklarıydı. Osmanlı Devleti'ndeki çoğu toprak arkadaşlar e, miri topraktır. Mülk toprak azdır, çok azdır arkadaşlar. İşlenmek üzere re, reayaya verilmesi diyor miri arazinin. Doğrudur. Reaya nedir? Yönetilenler sınıfıdır arkadaşlar. İşlenmek üzere reayaya veriliyor ve reaya onu işliyor. Ürün üzerinden de devlet sonra vergi alıyor. Fetihle alınması ve mülkiyetin devlete ait olması doğrudur. Fetihle alınır. Mülkiyeti zaten devlete aittir. Belli bir kısmının sosyal özellikle kullanılması. Arkadaşlar vakıf toprağı olarak kullanılabilir miri arazi ya da üzerine devlet kervansaray yapar, aşevi yapar ve sosyal amaçlı kullanılabilir. Bu da doğrudur. Arazi mülkiyetinin miras bırakılabilmesi yanlıştır. Bu mülk topraklarının özelliğidir. Şahıslara ait olan topraklara e, mülkiyeti miras bırakılabilir. Miri arazinin zaten şahıslara ait olmadığı için miras bırakılması gibi bir şey de söz konusu değildir. Daima devlet toprağıdır arkadaşlar. Beşinci sorumuz. Osmanlı Devleti'nde reayanın refahını sağlamak için öncelikle piyasalarda istenilen yeterli miktarda mal bulundurmayı ve üretimi arttırmayı amaçlayan arz yönlü ekonomi politikası aşağıdakilerden hangisidir? Bu arkadaşlar iaşeciliktir. İaşecilik nedir? Bakın burada söylediği şeydir arkadaşlar. Piyasalarda istenilen yeterli miktarda mal bulundurmak iaşeciliktir ve üretimi artırmayı amaçlayan arz yönlü ekonomi politikasıdır arkadaşlar. Piyasalarda yeterli kadar mal bulundurmak iaşecilik oluyor. Merkantilizm neydi? Merkantilizm her şeyin değerinin arkadaşlar, bütün malların vesaire değerinin altın ve gümüşle ölçülmesiydi. Bu batıda ortaya çıkıyordu arkadaşlar. Avrupa'da ortaya çıkıyordu. Osmanlı'da e, Osmanlı'yı da olumsuz etkiliyordu merkantilizm arkadaşlar. Gelenekçilik neydi? Gelenekçilik e, var olan statükonun, dengenin korun, korunması ve bunu bozacak ve bunu bozmaya meyleden şeylerin arkadaşlar engellenmesiydi. Üretimde dengenin e, sağlanmasıydı mesela. Bunlar gelenekçilik oluyor. Var olan e, durumun korunması arkadaşlar. Fiskalizm neydi? Fiskalizmde e, hazine, hazineye ait gelirlerin maksimum düzeye çıkartılıp giderlerin minimum düzeyde kalmasıydı. Ve hazinenin ulaştığı bir seviye var arkadaşlar. Bu seviyenin altında düşürmemeye çalışıyorlardı e, fiskalizmle birlikte. Liberalizm daha, daha sonra Batı'da ortaya çıkmış bir e, ekonomi politikasıdır arkadaşlar. Serbest piyasa ekonomisi anlamına gelir. Bu da bu anlama geliyor. E, cevap bu sorumuzda bizim iaşecilik oldu. Diğer sorumuza geçebiliriz. Osmanlı Devleti'nde amin alayları aşağıdaki eğitim kurumlarından hangisinin başlangıç töreni olarak gerçekleştirilmiştir? Amin alayları arkadaşlar Sıbyan mekteplerinin başlangıç töreni olarak gerçekleştiriliyordu. Sıbyan mektebi neydi arkadaşlar? Küçük çocukların daha hani e, okul öncesi gibi ya da birinci sınıf e, seviyesinde arkadaşlar mahallelerdeki okullara e, giden çocuklar arkadaşlar. Bunlar Sıbyan olarak adlandırılıyor. Sıbyan Mektebi de bunların gittiği okullar arkadaşlar. Amin alayları da bu okulların başlangıç törenleri, törenler, dualar arkadaşlar eşliğinde e, uğurlanıyor çocuklar okullara. Onlara da bir motivasyon kaynağı sağlanması amaçlanıyor. Bunlar amin alaylarıydı. Bunda amin alaylarıyla karışabilecek e, bir diğer kavram arkadaşlar Bedi Besmele'dir arkadaşlar. Bedi Besmele de bir başlangıç törenidir ama bu e, sarayda arkadaşlar şehzadelerin e, eğitime başlaması e, törenidir arkadaşlar. Bedi Besmele sarayda şehzadelerin ilk eğitime Şeyhülislam eşliğinde e, başlamasına Bedi Besmele deniyor arkadaşlar. Bununla amin alaylarını karıştırmayalım. Bu bilgiyi de vermiş olduk sizlere. Yedinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin önemli bestekarları arasında gösterilemez? Mustafa Itri Efendi evet bestekardır. Hacı Arif Bey evet. Tambur Cemil Bey, İsmail Dede Efendi bunlar e, arkadaşlar müzikle uğraşmış bestekarlardır, müzik erbabıdır bunlar. Fakat Osman Hamdi Bey müzikle uğraşmamıştır, bestekar da değildir arkadaşlar. Kendisi ressamdır, müzecidir, arkeologtur. E, Sanayi Nefise Mektebi'nin şu anki e, günümüzde arkadaşlar e, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi olarak e, eğitime devam eden, ilk başta bunun adı Sanayi Nefise Mektebi'ydi. Bunun kurucusudur arkadaşlar Osman Hamdi Bey. Ayrıca e, Türk Çağdaş Türk Müzeciliğinin de kurucusu olarak birçok kişi tarafından kabul edilir. yirmi dört yıl kadar bir süre arkadaşlar İstanbul Arkeoloji Müzesi'nin e, yöneticiliğini yapmıştır. Önemli bir şahıstır. E, tabloları da arkadaşlar aynı zamanda ressam olduğu için tabloları da e, Ö S Y M tarafından sıklıkla sorulmaktadır. Benim hatırladığım kadarıyla en son sorulan Osman Hamdi Bey sorusu e, Kur'an okuyan kız tablosuydu arkadaşlar sanırım. Kur'an okuyan kız tablosu vardı. O da Osman Hamdi Bey'e aitti. Onu sormuşlardı. Bu soruda bestekar olmadığı için arkadaşlar cevabımız Osman Hamdi Bey olmuş oldu. Kutsal İttifak içerisinde bulunmasına rağmen bin altı yüz doksan dokuz Karlofça Antlaşması'nda yer almayan devlet aşağıdakilerden hangisidir? Biz Kutsal İttifak'ı nasıl kodluyorduk arkadaşlar? Kutsal İttifak'ı L M var şeklinde kodluyorduk. L M neydi? Lehistan, e, Malta arkadaşlar. E, Macaristan değil bakın Malta, Venedik, Avusturya ve Rusya arkadaşlar. Bunlar Kutsal İttifak. E, peki Karlofça Antlaşması'nı e, kimle imzaladığımızı nasıl kodluyorduk? Onları da Lav'la kodluyorduk arkadaşlar. Lav, Lehistan, Avusturya ve Venedik arkadaşlar. Bakın Kutsal İttifak içerisinde yer alıp e, şeyde Karlofça'da yer almayan devlet arkadaşlar nedir? Rusya'dır ve Malta'dır arkadaşlar. E, Lehistan vardır bakın, Avusturya vardır, Venedik vardır. Malta ve Rusya e, yoktur arkadaşlar. Bu soruda ikisi de cevap olarak verilmiş yanlışlıkla sanırım. E, bu, bu soruda cevabımız Malta ve Rusya, ikisi de olur arkadaşlar.
Osmanlı Devleti'nde var olan devlet kişiye görevi bah bahyeder ya da bahşeder, kişi de başı üzerine kabul eder. Anlayışına son veren devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir? Bu Köprülü Mehmet Paşa'dır arkadaşlar. Neden? Çünkü Köprülü Mehmet Paşa kendisine verilen görevi direkt kabul etmiyordu arkadaşlar. Şartları öneri, ileri sürerek, bu şartları kabul ettirerek arkadaşlar ilk kez sadrazam olan kişiydi Köprülü Mehmet Paşa. Bakın burada devlet kişiye bahşeder, kişi de başı üzerine kabul eder diyor. Ama Köprülü Mehmet Paşa bu şekilde yapmamış. Kendisi bazı şartlar ileri sürmüştür ve bu şartlar kabul edilmiştir arkadaşlar yönetim tarafından. Kendisi bu şekilde sadrazam olmuştur. Demek ki bu anlayışa son veren devlet adamı da Köprülü Mehmet Paşa olmuş oluyor. Lale Devri'nde saray şairi olarak da bilinen bu dönemi gülelim, eğlenelim, kâm alalım dünyadan mısrası ile anlatan şair aşağıdakilerden hangisidir? Bu mısra arkadaşlar gülelim, eğlenelim, kâm alalım dünyadan ve Lale Devri şairi diyor aynı zamanda. Kimdi arkadaşlar? Nedim'di arkadaşlar. Nedim bu şekilde e, mısrasıyla resmetmişti dönemi, Lale Devri'ni. on birinci sorumuza bakalım. Modern hemşireliğin kurucusu kabul edilen Florence Nightingale aşağıdaki savaşlardan hangisi esnasında Selimiye Kışlası'nda hizmet etmiştir diyor. Arkadaşlar Florence Nightingale on dokuzuncu yüzyılda olan bir savaşta Selimiye Kışlası'nda hizmet etmişti. Hangi savaştı bu? Kırım Savaşı'ydı arkadaşlar. Ee, Kırım Savaşı'nda bakın diğer savaşta doksan üç Harbi'dir. İkisi de on dokuzuncu yüzyıldadır arkadaşlar. Dömeke Meydan Savaşı da gerçi on dokuzuncu yüzyıldadır. Bunları e, karıştırmayalım. Kırım Savaşı sırasında arkadaşlar Selimiye Kışlası'nda hizmet etmiştir Florence Nightingale. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti mevcut topraklarını koruma politikası ile hareket etmiştir. Bu dönemde milliyetçiliğin etkisinden kurtulmak isteyen Osmanlı Devleti azınlıkları da yönetime katarak bu sorunu ortadan kaldırmaya amaçlamıştır. Denge politikası izleyen Osmanlı Devleti on dokuzuncu yüzyılda ıslahatlarla sıkıntıdan kurtulmak istemiştir. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. Osmanlı Devleti Avrupalı devletlerin çıkar çatışmalarından faydalanmıştır. Arkadaşlar denge politikası demek zaten budur. Bakın parçada denge politikası izleyen Osmanlı Devleti diyor. E, denge politikası neydi? Avrupalı devletlerin çıkar çatışmalarından faydalanarak arkadaşlar kendi durumunu korumayı ya da yükseltmeyi amaçlayan bir politikaydı. Bu, e, buna ulaşılabilir. Osmanlı Devleti çok uluslu yapısını korumayı amaçlamıştır diyor. Bakın burada diyor ki bu dönemde diyor milliyetçiliğin etkisinden kurtulmak isteyen Osmanlı Devleti diyor. Milliyetçiliğin etkisinden kurtulmak isterse zaten çok uluslu yapısını korumaya amaçlar ve azınlık isyanlarını önlemeye amaçlar. Osmanlı Devleti fetih politikasından vazgeçmek zorunda kalmıştır. Bakın burada nereden ulaşılıyor? Osmanlı Devleti diyor mevcut topraklarını koruma politikasıyla hareket etmiştir. Mevcut topraklarını koruma politikasıyla hareket ettiyse zaten fetih politikasından vazgeç, vazgeçmiş demek oluyor.
Osmanlı Devleti mevcut kurumları üzerinde iyileştirme çabalarına giriştiği görülmüştür. Bakın burada da ne diyor? on dokuzuncu yüzyılda ıslahatlarla sıkıntıdan kurtulmak istemiştir diyor. Islahatlar da neydi? Zaten mevcut kurumların üzerinde iyileştirme çabalarıydı arkadaşlar. Buna da ulaşılabilir. Osmanlı Devleti ekonomik sorunlarına çözüm olarak merkantilist politika izlemiştir. Yanlıştır. Osmanlı Devleti arkadaşlar son dönemlerinde de merkantilist politika izlememiştir. Osmanlı Devleti daima gelenekçi bir e, ekonomi politikası izlemiştir arkadaşlar. Son dönemlerinde dahi e, gelenekçiliği korumak istemiştir Osmanlı Devleti. Mustafa Kemal, ben size taarruz emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman içinde yerimize başka kuvvetler ve komutanlar geçebilir ifadesiyle aşağıdaki cephelerden hangisinde etkili olmuştur? Mustafa Kemal arkadaşlar bu sözü Çanakkale cephesinde söylemişti hatırlıyorsanız. Cevap Çanakkale cephesi oldu. Ben size taarruz emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum. E, hitabını arkadaşlar Çanakkale cephesinde o e, orduya yapmıştı ve e, bütün elli yedinci alay arkadaşlar şehit olmuştu. Allah rahmet eylesin. Hepsinin, hepsinin ruhu şad olsun. E, cevabımız bu soruda Çanakkale olmuş oldu arkadaşlar. Amerikan Yüksek Komiseri Amiral Mark Lambert Bristol'un başkanlığındaki komisyonun hazırladığı raporda aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Neydi arkadaşlar bu Amiral Bristol raporu? İzmir'in işgaliyle birlikte arkadaşlar oluşan İzmir'deki durum üzerine gerçekleştirilen bir, kom bir komisyonun hazırladığı rapordu arkadaşlar. Amiral Bristol e, öncülüğünde hazırlanıyordu bu e, arkadaşlar rapor. Neydi Amiral Bristol raporunda söylenilen şey? Şuydu. Ee, İzmir arkadaşlar, İzmir'de ve Ege bölgesinde genel olarak e, Yunanların değil, Rumların değil, e, Türklerin çoğunlukta olduğunu ve bölgede yapılan arkadaşlar savaşlarda arkadaşlar e, Hristiyan, Hristiyanların güvende olduğu ve herhangi bir katliam falan yapılmadığıyla ilgiliydi arkadaşlar. Yani Amiral Bristol raporu kısaca arkadaşlar bizim lehimize olan bir rapordu. Aleyhimize bir rapor değildi. Bakalım bölgede yaşayan Hristiyanların güvende olduğunu, evet buna değinilmiştir arkadaşlar. Çünkü zaten olumlu bir şey. Bölgede katliamları Türk çetelerinin gerçekleştirdiğine değinilmemiştir. Bölgede katliamları de, Türk değil Rum çetelerinin gerçekleştirdiğine değinilmiştir. Ee, çünkü zaten olumlu bir şey olması gerekiyor arkadaşlar ve bu olumsuz bir şey. Türklerin olumsuz bir şey yaptığına kanıt olarak Amiral Bristol raporunda e, kanıt gösterilmemişti. Yunanların nüfus çoğunluğu iddiaların asılsızlığına değinilmiştir. İzmir'de Türk ordusunun direniş göstermediğine, evet doğrudur. Bölgede nüfus çoğunluğunun Türklerde bulunduğuna da yine değinilmiştir arkadaşlar.
Milli mücadele döneminde yukarıdakilerden hangileri yer değiştirirse doğru kronolojik sıralama elde edilir diyor. Havza Genelgesi yayınlanmıştır. Havza Genelgesi bin dokuz yüz on dokuz. Zaten ilk başta Milli Mücadele döneminde Havza Genelgesi, Samsun raporundan sonra arkadaşlar Havza, Havza Genelgesi yayınlanıyor. Mustafa Kemal'in Osmanlı Devleti'ne bağlı askeri yetkilerinden istifa etmesi ne zamandı? Bu Amasya, Amasya e, tamiminden, Amasya Genelgesi'nden sonra Erzurum Kongresi'nden önceydi bu. İstanbul Hükümeti'nin Anadolu Hareketi'ni ilk kez tanıması bu Amasya görüşmeleriydi arkadaşlar. Şuraya yazayım. Amasya görüşmeleri bu. Heyeti Temsiliye'nin kurulması arkadaşlar. Bu da Erzurum Kongresi'ydi. Bakın şimdi bir kronolojik hata oluştu bir kere. Neden bir kronolojik hata oluştu? Çünkü Heyeti Temsiliye'nin kurulması Erzurum Kongresi, Anadolu Hareketi'nin İstanbul Hükümeti'nin tanıması Amasya görüşmeleri. Ama Erzurum Kongresi Amasya görüşmelerinden önce gerçekleşiyor arkadaşlar. İkisi de bin dokuz yüz on dokuzda olsa da Erzurum Kongresi ay olarak daha öncedir. Dolayısıyla bu üç ile dördün yer değiştirmesi gerekir arkadaşlar. E, yer değiştirirse bakın sağlanır. Şurada ikide ne diyordu? As-, Mustafa Kemal'in askeri yetkilerinden istifa etmesi bu Erzurum Kongresi'nden önceydi. Yer değiştirirse sonra Erzurum Kongresi gelir arkadaşlar. Sonra Amasya görüşmeleri gelir ve en sonunda Misak-ı Milli'nin kabul edilmesi. Bu da bin dokuz yüz yirmide arkadaşlar. Bu da en sondadır verilen olaylar arasında kronolojide. Dolayısıyla burada yanlışlığı biz üç ile dördü yer değiştirerek halletmiş oluyoruz. Birinci T B M M'nin çıkardığı ilk kanun aşağıdaki alanlardan hangisi ile ilgili içeriğe sahiptir? Birinci T B M M'nin çıkardığı ilk kanun arkadaşlar neydi? Anam vergisi kanunuydu. Anam neydi arkadaşlar? Anam da küçükbaş hayvan anlamına geliyordu. Küçükbaş hayvanlardan alınan vergiye dair, e, bir kanundur arkadaşlar bu. E, dolayısıyla bu da ne oluyor? Demek ki hayvancılıkla ilgili bir içeriğe sahip hayvan sahipleri, küçükbaş hayvan sahiplerinden alınan vergiyle ilgili bir kanundur arkadaşlar. Milli mücadelede mücadele muharebeler aşamasında düzenli ordunun aldığı tek mağlubiyet aşağıdakilerden hangisidir? Düzenli ordunun aldığı tek mağlubiyet neydi arkadaşlar? Kütahya Eskişehir Savaşı'ydı. Burada bir mağlubiyet alıyorduk. Ama İnönü, birinci İnönü'de, ikinci İnönü'de, Sakarya Meydan Muharebesi'nde ve Büyük Taarruz'da galibiyet alıyorduk arkadaşlar. Cevap dolayısıyla Kütahya Eskişehir Savaşı olmuş oldu. Mudanya Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Refet Bele aşağıdaki bölgelerden hangisinin teslim alınması ile görevlendirilmiştir? Refet Bele arkadaşlar neydi? Doğu Trakya Yüksek Komiseri unvanıyla arkadaşlar Doğu Trakya'nın e, teslim alınması ile görevlendirilmişti arkadaşlar. Cevabımız bu soruda Doğu Trakya olmuş oldu.
Lozan Barış Antlaşması'nın yukarıdaki özelliklerinden hangisine ya da hangilerine sahip olduğu savunulabilir? Askeri başarının diplomatik zafere dönüşmesi. Evet, milli mücadeleyi kazandık ve bunu diplomatik bir zafere Lozan'la birlikte dönüştürdük. Geçerliliğinin günümüze kadar koruması. Evet arkadaşlar, hala geçerliliğini korumaktadır. Boğazlar'da günümüz statüsünün doğması değildir arkadaşlar. Çünkü Boğazlar'da günümüz statüsü bin dokuz yüz otuz altı Montreux Boğazlar, Boğazlar Sözleşmesi ile birlikte doğmuştur. Lozan Barış Antlaşması'nda Boğazlar arkadaşlar e, neydi? Başkan, başkanı Türk olan bir komisyonun yönetimine bırakılmıştı. Ama bin dokuz yüz otuz altı yılında bu komisyon kaldırılmış, Boğazların yönetimi direkt Türkiye'ye bırakılmıştı arkadaşlar. Dolayısıyla günümüz statüsü Montreux ile doğmuştur. Lozan Barış Antlaşması ile değil Boğazlar'da. Cevap dolayısıyla bu soruda bir ve iki olmuş oldu arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Şeyh Said isyanını bastırmak için alınan önlemler arasında gösterilemez? Takrir-i Sükun Kanunu çıkarılmıştır. bin dokuz yüz yirmi beş yılında Şeyh Said isyanı Takrir-i Sükun da e, bunu bastırmak için arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi beş yılında çıkarılmıştır. Basına sansür uygulanmıştır. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kapanması bu bin dokuz yüz otuzla ilgili bir gelişmedir arkadaşlar. Serbest Cumhuriyet Fırkası bin dokuz yüz otuz yılında kapanmıştı. Şeyh Said isyanı ise bin dokuz yüz yirmi beş yılında, bununla ilgisi olduğu söylenemez. İstiklal mahkemelerinin görevlendirilmesi, evet. Hükümet değişikliği yaşanması da yine Şeyh Said isyanını bastırmak için alınan önlemler arasındadır arkadaşlar. Atatürk döneminin son meclis başkanı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar Atatürk döneminin son meclis başkanı kimdi? Abdülhalik Renda, Renda'ydı arkadaşlar. E, dolayısıyla e, Atatürk öldüğü sırada arkadaşlar görevinin başında Cumhurbaşkanıydı. E, Abdülhalik Renda da bir günlük arkadaşlar Cumhurbaşkanlığı görevini gerçekleştiren şahıstı. Abdülhalik Renda'dan önce kim e, meclis başkanıydı arkadaşlar? Kazım Özalp e, meclis başkanıydı. Atatürk döneminde bakın sorarsa en uzun süre meclis başkanlığı yapan şahıs kimdir diye sorarsa Kazım Özalp'tir arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam on on bir sene gibi bir e, süre arkadaşlar Atatürk döneminde e, meclis başkanlığı yapmıştır. E, Mustafa Ab- Abdülhalik Renda bin dokuz yüz otuz beşte meclis başkanlığına gelmişti. Dolayısıyla bin dokuz yüz otuz sekizde Atatürk öldüğüne göre arkadaşlar Atatürk döneminde yalnızca üç yıl meclis başkanlığı yapmış oluyor. Kazım Özalp yanlış hatırlamıyorsam on yıldan fazla, on bir on iki sene kadar arkadaşlar. Ali Fethi Okyar da ondan önceki meclis başkanıydı arkadaşlar. Bu, bu soruda bize son meclis başkanını soruyor. Cevap Abdülhalik Renda olmuş oldu. bin dokuz yüz yirmi altı Türk Medeni Kanunu ile kısıtlanan kurum aşağıdakilerden hangisidir? Türk Dil Kurumu, Fener Rum Patrikhanesi, Büyük Millet Meclisi, Şeriye ve Evkaf Vekaleti ve Maarif Nezaretini vermiş. Arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi altı Türk Medeni Kanunu ile e, patrikhaneler arkadaşlar ve konsolosluklar e, mahkeme kurma yetkileri ellerinden alınmıştır. Dolayısıyla kısıtlanan kurum Fener Rum Patrikhanesi'dir arkadaşlar. E, Kiliselerin, patrikhanelerin ya da e, konsoloslukların arkadaşlar mahkeme kurma, kendi mahkemelerini, kendi hukuklarını uygulama yetkisi e, alınmıştır bunlardan ve yargılama yetkisi Türk hukukuna geçmiştir arkadaşlar. Yine Medeni Kanun'la birlikte yaşanan gelişmeler arasındadır. Sorumuza bakalım. yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz yirmi yedide çıkarılan Teşvik-i Sanayi Kanunu ile devlet gibi hususlardan hangilerine destek sağlamıştır? Uygun görülen kuruluşlara karşılıksız veya ucuz kredi verilmesi. Evet arkadaşlar, Teşvik-i Sanayi Kanunu ile devlet bunu amaçlamıştır. Zaten bakın sanayi teşvik diyor. Yani e, özel yatırımcıların arkadaşlar sanayi kurmasını teşvik ediyor bin dokuz yüz yirmi yedide ama bu başarısızlıkla sonuçlanıyor. Sonra bin dokuz yüz otuzdan sonra başarısızlıkla sonuçlanması üzerine ve bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Buhranı üzerine arkadaşlar devletçi politikalar takip ediyordu Türkiye Cumhuriyeti. Taşımacılıkta indirim uygulanması yine Teşvik Sanayi Kanunu kapsamındadır. Türk denizcili, Türk denizlerinde yolcu ve yük taşımacılığının Türk denizcilerin üstlenmesi bu arkadaşlar Kabotaj Kanunu ile ilgilidir. bin dokuz yüz yirmi altı Kabotaj Kanunu ile ilgilidir. Teşvik-i Sanayi Kanunu ile değil dolayısıyla. E, cevap sorumuz da bir ve iki olmuş oldu. Devletçilik güçlü ve çağdaş bir devlet meydana getirmesinin temel aracıdır. Sınıf farklılığının önlenip sosyal adaletin ve güvenliğin sağlanabilmesi için devletin her alanda etkili olması anlayışına dayanan devletçilik Atatürk ilkelerinden hangisinin tamamlayıcısıdır diyor. Bakın burada diyor ki sınıf farklılığının önlenip sosyal adaletin sağlanması diyor. Bunlar neyle alakalıydı arkadaşlar? Halkçılıkla alakalıydı. Dolayısıyla e, arkadaşlar e, devletçilik, devletçilik, soruda verilen devletçilik bizim halkçılık ilkemizin bir tamamlayıcısı olmuş oluyor diyebiliriz. Gelelim bir diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Demokrat Parti döneminde yaşanan gelişmeler arasında gösterilemez? Anıtkabir tamamlanmıştır arkadaşlar. Halk evleri kapatılmıştır Demokrat Parti döneminde. Osmanlı Hanedanı'nın kadınlarına e, yurda dönüş izni verilmiştir. Ezanın yeniden Arapça okunması gerçekleşmiştir. Fakat köy enstitülerinin açılması arkadaşlar bin dokuz yüz kırk yılında İsmet İnönü döneminde olmuştur arkadaşlar. E, Demokrat Parti döneminde değil. Demokrat Parti hatırlarsanız bin dokuz yüz ellide iktidara gelip bin dokuz yüz altmışta gidiyordu arkadaşlar. Cevabımız bu soruda köy enstitülerinin açılması olmuş oldu. Şimdi altıncı sorumuz. yirmi dört Aralık bin dokuz yüz altmış üçte gerçekleşen ve yirmi dört Türk'ün şehit edildiği Kanlı Noel baskını aşağıdaki sorunlardan hangisinin bir aşamasıdır diyor. Bu Kıbrıs sorununun bir aşamasıydı arkadaşlar. Kıbrıs'ta arkadaşlar bir saldırı gerçekleştiriliyordu. Bir baskınla birlikte yirmi dört Türk şehit ediliyordu. Buna Kanlı Noel baskını deniyordu arkadaşlar. Kıbrıs sorunuyla alakalı olduğunu Kanlı Noel baskını unutmayalım arkadaşlar.
Ve son sorumuza bakalım. iki bin on dokuz yılına kadar Türkiye'nin dönem başkanlığını üstleneceği ya da üstlendiği diyebiliriz. Doğu Kudüs'ü Filistin'in başkenti olarak ilan eden teşkilat aşağıdakilerden hangisidir diyor. Doğu Kudüs'ü arkadaşlar Filistin'in başkenti olarak ilan eden teşkilat İslam İşbirliği Teşkilatı'dır. Cevabımız bu soruda Edirne olmuş oldu. Evet arkadaşlar, bu soruyla birlikte denememizin sonuna geldik. İnşallah faydalı olmuştur. Muhtemelen sınavdan önceki son tarih denememiz oldu arkadaşlar. Ee, inşallah, inşallah sınavınız iyi geçer. Sınavınıza hep, hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.